Herkese selam dostlar. Bugün 4.3'ün en detaylı anlatımını çekeceğim. Anlamayan kesinlikle tekrardan Discord'a gelebilir. Discord'dan bu şekilde bize yardım, ticket açıp ticket'tan yardım isteyebilir. Hiç sorun değil. İlk öncelikle Nvidia için, sonra Intel, sonra da AMD için anlatacağım. Intel ve AMD için daha detaylı için Discord'a gelmeniz lazım ki size yardımcı olabileyim. Çünkü benim kartım Nvidia. İlk öncelikle denetim masasında yapmamız gereken birkaç ayar var. Nvidia'nın denetim masasına giriyoruz. Ardından masaüstü boyutunu ve konumunu ayarla kısmına giriyoruz. Buradan tam ekran yapmanız lazım. Sizde farklı olabilir. Bunu kesinlikle tam ekran yapıyorsunuz. Yoksa black bar sorunu olur. Hani diyorsunuz ya, benim etrafımda siyah ekran kalıyor. Üstte altta. Bu black bar'ın çözümü budur. İkinci black bar çözümü de var. Onu da oyuna girince anlatacağım. Çözünürlük değiştirmeye geliyorsunuz bu ayarı yaptıktan sonra. Burada eğer çözünürlüğünüz yoksa özelleştir diyeceksiniz. Özel çözünürlük oluşturacaksınız. Burada 1080'e 1080 örnek veriyorum yazıyorsunuz. 1080 test yap diyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Böyle gelecek. Ekran görüntüleyemedi çözünürlüklere izin ver diyorsunuz. Buna tamam diyorsunuz ve 1080'e 1080 geliyor. Buradaki ayarımız bu kadar. Şimdi oyuna geçelim. Oyunda detaylı bir şekilde anlatayım. Evet dostlar, gördüğünüz alt sekmede oyunum açıldı. WinXP'ye giriyorsun. WinXP'nin indirme linki Discord adresinde de şu şekilde göstereyim. Buraya indirme ekranı gelecek veya internete WinXP yazıp ilk sekmeye giriyorsunuz. Ardından buradan download'a tıklıyorsunuz. Bu kadar. Bu şekilde RAR halinde gelecek. Buradaki bizim işimiz Excel olduğu için Excel'i masa üstüne atıyoruz. Diğerlerini atmana gerek yok. Hatta bunu da silebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bizim işimiz bunda. Bunu dikkatli olun, yönetici olarak açıyoruz. Yoksa siz burada style'daki border'ı vesaire kapatamazsınız. Hani çoğu bu sorunla karşılaşan insanlar için diyorum. Buraya geliyorsunuz, bir kere refresh yapıyorsunuz. Ardından Valorant'ı seçiyorsunuz. Bekleyin. Valorant'a girin, ayarlara girin. Görüntülüde tam ekran yerine pencere ve doldur yapıp uygula diyorsunuz. Bu işlemimiz bu kadar. Geldik. Tekrar refresh yaptık. Valorant'ımız değişti. Buradan style'e giriyorsunuz. Border'ı kapatıyorsunuz. Gördüğünüz gibi border'lar kapandı. Size position'da maximize yapıyorsunuz. Oyunumuzda şu an oldu. Buraya girip bir alıştırma olarak gireceğim şimdi size. Evet, poligonumuza girdik. Gördüğünüz gibi her şey normal. Denetim masasından 1080'e 1080'e uygula diyorsunuz. Ayarları yaptıktan sonra ve gördüğünüz gibi adamlar genişledi. Yaklaşık bir yıldır kullanıyorum. Hiçbir sorununu görmedim. Input için yeni bir video çekeceğim. Input lagınızı da azaltma taktiği var. Eğer bu çözünürlükte inputunuz çoğalırsa. Nvidia için ayarlarımız bu kadardı. Eğer AMD kullanıyorsanız Discord'a gelip bu videoyu izleyebilirsiniz. Buradaki AMD'dir. Şimdi Intel için video yok. Çekemedik videoyu çünkü Intel kullanan çok az insan var. Eğer Intel'se, laptopsa Discord'a gelip yardım isteyin. Yardımı ve taktiğini anlatıyorum. Onun dışında videoyu çekemiyorum çünkü Intel bir kartım yok. Siz de Discord'a gelip yardım alabilirsiniz. Yardımcı da olurum. 4.3 videosunun yapımı bu kadar. Çok da basit bir uygulaması var. Kendinize iyi bakın dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.